Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün Bruno ile karşınızdayım dostlarım. Rakipte fena pikler var, bizi tutacak pikler var ve bende İlham var. Evet, bunu asla tavsiye etmiyorum. Neden aldım? Videoda eğlenceli olsun diye aldım, farklılık olsun diye aldım. Ayı git gider, saflaştırıcı gider. Özellikle bu maç zaten saflaştırıcı gider de. Koridoru yenmek için ayı git güzel gidebilir, yani kalkan. Fiske de alınıyor, bilginiz olsun. Ya önceliği Aegis ve saflaştıra vermeniz gerekiyor. Ben maç ekstra bir şey oynayacağım. Dikkatli oynayacağım. Bu arada lane push'unu aldı arkadaş artık. O yüzden geriye doğru çıkalım. Ha, sen biraz agresifsin öyle mi? Bu arkadaş biraz agresif öyle mi? Şuradan bir tane top alayım ben. Onu birazcık cooldown'unu bekleteyim. Sana bir sürpriz yapacağım ben. Bilerek baitliyorum arkadaşlar İlham'ı şu anda. Aynen bu şekilde. Tamam, geri bas şimdi. Hemen yenilenmeyi basalım. Bir tane daha vuracağım gelirse. Alacağım onun yenilenmesine. Tık. Karina 4'sün hadi artık. Gir al killini çık. Aynen bu kadar basit. Beklemene gerek yok. Şimdi arkadaşlar Bruno'nun çift topuyla kulelere çok iyi hasar vurabiliyoruz biliyorsunuz. Ama Tigreal burada boş yapıyor. Hemen şöyle aşağı doğru gidelim. Adamların eksisinin burada ne işi var kanka? Kes şunu. Aa, o 4 level değil değil mi? Oyna oyna, kes bunu kes. Bu boş yaptı boş. Bunu da kes. Kes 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 kes. Hop alalım onu da. Bak bu da boş yapıyor. Bunu da kestik. Aa, oraya vuramayacağım ona. Çıkarız buradan. Hala boş yapıyorlar. Gel bana doğru. Ya orada Odette'e bir tane vursaydım iyiydi. Vuramadık. Otomatik şey modu da açık değil bende. O modu pek kullanmıyorum. Ya oyunu profesyonel olarak oynasaydım kullanırdım bu arada. Kahraman kitlemeyi falan kapatırdım. Bilginiz olsun. Bu adam 4 değil, hala burada bekliyor. Sen bir geri bas kanka. Bir birebir salsanız da beni. Zaten İlhamlı Bruno oynuyorum. Salın beni, bir kapışayım şu adamla ya. Action yapalım ya. Bir git ormancınla beraber gez ya. Yukarıda pompalıyorlar takımı. Hala buradasın. Arkasında Tigreal var. Maalesef gidemiyorum o yüzden. Hala burada bekliyor Tigreal. Aferin Tigreal. Hala o çalıda beklemeye devam et.
Gel buraya gel. Aynen Tigreal. Minyonlar minyonlar minyonları can çalmam lazım. Minyon minyon. Aa, can çal. Ah yaşadık be. <laughs> Minyonlardan çok korktum. Tigreal'ın hasarını yetmeyeceğini biliyorum ama minyonların hasarını yeteceğini biliyorum. Geldim. Kardeşim bir geri basar mısın? Geri basar mısın? Geri basar mısın? Hadi. 2 vs 1 alamadın kule altında. Neye üzerime geliyorsun sen benim? Hayır ya. İlhamı gördün bizi boş mu sandın ya? Ya bu oyunda rakibinin sana ne kadar vuracağı, senin onu ne kadar vuracağın falan bunları bilmek çok iyi bir şey ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? İyi mi? Aynen. Sonra buralarda havalar güzel ya. Evet evet Saber süpersin. Harika. Hiçbir item yok ve bana tek atıyorsun. Harika. Ne kadar güzel çar. Yaşasın Mobile Legends. Her şey çok dengeli. Hayat çok güzel. Şey yapalım. Vahşi Savaş öfkesini aldıktan sonra fırtına yapalım. Duvar ziyarı da yapabilirim belki. Duruma göre. %1 canım kalsa Saber döner keserdim İlham'ın can çalmasıyla da. Olmadı. Saber TR birincisi mi? Yok ya o şeydir. Gerçi TR birincisi olmakta ne var ki? Şey de olabilir genelde. Merkez birincisi falan. Öyle birinci sanıyorlar ya. Arkadaşlar şimdi orada abi şimdi pusu yapacaktım ama orada fight yapıldı. Saber direkt atladı. Odette ultisini kullansın da arkadan gideyim gank atayım. Seni de keserim. Karinacığım burayı da alıyorum. Hadi bakayım.
Çok riskli bu build ya. Böyle bir maçı yapılmayacak. <clears throat> En son build yapıyorum. Ben normalde zırh botu, Midas, duvar rüzgarı falan o tarz şeylere yönelmem lazım da. Gerçi ilhamla bunu söylemem de ne kadar doğru. Yapmayın işte arkadaşlar siz. Size tavsiyem. Şimdi botu alalım.
Bir kuleyi yıktın. Düşman
Ne yapalım ondan sonra? Oo, bir de kaotik silah aldık mı var? 500 metreden top atarız. Ama bu Saber'a hiçbir şekilde oyun yapamam ya bu şekilde. Sanki bir duvar rüzgarı alayım da en azından üzerime atlarken bir basarım. Outplay ederiz falan. Bunu da şey yapabilirim.
Takımın bir kule yıktı.
Düşünebilirim. Bu maç uzar arkadaşlar.
Katledildi. Seri katil.
Şuradan bizim ormana, rakip ormana bakalım. Öncelik rakip ormana verelim de. Yok mu gelecek birisi şuraya? Bir sürpriz yapalım. Yürüyorlar bana şu anda. Biliyorum. Aa, mid'e gitmişler. Ha, bir tek şey yürümüş. Odette.
Düşman katledildi.
Tek attın ona.
Katledildi.
Dikkat et.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın bir kule
Lord'a girebiliriz. Buradaki korumayı alıp Lord'a girelim ya. Kanka bak seni böyle ilhamla tık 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 diye keserim. Öyle gelme benim üzerime. Gir gir Lord'a gir. Misilleme var ya, hiç risk atmadım. O yüzden bastım ilhamı. Çünkü bireysel hedefte Cici çok kuvvetli bir karakter. Bir ara ADC olarak oynamıştım. Hatta var ya meta olmuştu oynadıktan sonra. Gel baba.
Geri çekil.
Ölüyorum, ölüyorum. Help, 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 help. Help, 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 help.
Toplan. Düşman katledildi.
Güzel, güzel, güzel. Devam et. Devam. Attım ulti. Niye attım bilmiyorum. Neyse devam. <laughs> Tigreal sonuna düşünen kahraman olamaz mantalitesinde oyun oynuyor arkadaşlar. Çıktık buradan.
Takımın lordu katletti. Geri
Hadi kes bunu. Of ne vurduk lan kafasına.
Ya şu build var ya aslında karşı Saber olmayacaktı. Umutsuzlukla bitmeyen savaş alacaktım. Siz hasarı o zaman görün. Ben sadece bir tane topla tek attığımı hatırlıyorum karşıdaki ADC'ye. Ya bak burada bekliyor mesela. Zink. Devam et, devam et.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Toplan.
Ha gelsene kanka, niye arkada bekliyorsun ya? Al işte bak bir zıpladı bana öldü. Aferin Saber. Helal oğlum sana.
Katledildi. Buraya kadar.
Abi takım böyle geride durması var ya. Aa Cici kesti bizimkini. Yoksa Franco bir şeyler yapıyor ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam beni bırak, beni bırak. Alfa'yı kesti yanında, Alfa'yı. Bizimki hala bomboş geziyor bak, canı full ya. Neyse şuradan alalım duvar rüzgarını da.
Bir kule yıktı.
Bir tane de zırh delmeyi alalım. Olmadı bu Saber'a bir tane Athena çekeyim de şunun bir kafasına vurayım ya. Mal gibi üzerime koşup atlıyor bu, keseyim onu her atladığında. Şey Athena demişim. Şeytanın gelişi yok o şeydi. Antik sıra antik anne. Şeytanın gelişi değil ismi de. Hep aklımda o kalıyor. Aynen sen de bir Red'i al. Red'i salma bana takımında. Hep senin de şeyin iyiymiş lan. Golden iyiymiş lan. Karina. Akıyorsun ha Karina. Helal Karina. Ama Blue'yu da çalamadım. Adam her şeyi çaldı ya. Adam profesyonel dızcı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Penta atacaktım onu da kesseydim. 3'te 3 vardı.
Takımın bir kule yıktı.
Oldu mu? Olmadı. Bırak gelsin baitleyeyim şunu. <laughs> Abi niye atlamıyorsun? Abi oyun bitiyor, atlasana artık. Bak hala beni bekliyorsun. Salak mısın? Zınk. Abi oyun bitiyor, adam hala beni bekliyor. Görüyorsun değil mi? Karşı sadece her zamanki gibi MVP. Sonraki maça geçelim. Evet dostlar, bu sefer ben Saber aldım. Takıma da 3 tane efsane atmış. Ya rakipte Joy vardı ormanda. Şu Martis hariç 4 tane piki attılar. Son pikten de gidip Martis aldılar. Joy ormanı salmış Martis'e. Abi Saber'dan bu kadar korkmayın. Saber bu kadar korkulacak bir karakter değil. Ufacık bir zırh eşyasına karakterin bütün oyunu bitebiliyor.
Geldiniz.
Çünkü tek böyle hedefli bir karakter.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Red'den başlayalım ya.
Hepsini ez ve geç.
Buz pençesi alalım. Biraz mekaniğimiz olsun. İlk item 7 deniz yapalım. Hadi bakalım.
Saber'dan bu kadar korkulmaması gerek. Aslında bireysel olarak evet çok hasar verebiliyor ama ona göre bir şey yaptığınız zaman, farm atarken ona göre bir build çıktığınız zaman durdurulabiliyor. Hemen geliyorum Carmilla'cığım. Bekle bakalım. Canımı çektirtti ya rakipteki adam. Bu arada karşıya gelen Saber'lara falan ben böyle kızıyorum yani. Ulan diyorum adam bana fokus atıyor falan filan. Aslında adamın yaptığı bir bakıma doğru. Mesela geçen el bende ilham var. Adam tabii ki de gelecek bana saldıracak. Ama 5 kişinin arasında saldırmayacak. O ayrı da. Hani videonun içinde hani böyle birazcık tilt olabiliyorum. Onu siz takılı kalmayın. Şimdi bunu alalım. Mid'de fight atmayalım. Lütfen rica ediyorum. Karşıdaki ADC'de fiske var. Güzel. Şeyde ilham almış Zilong. Zilong'u ulti attığımız gibi kestik kestik. Kesemedik, sıkıntı. Karşı ADC'ye doğru yürüyelim. Buraya gelebilirler. Bunu alalım. Q'yu bastırtma bana. Geriye çık. Kes bunu. Kurtarmaz o seni. Öleceksin bak orada. Kes bunu. Tamam, güzel. Şimdi turtle yapabiliriz ama riskli olabilir. Ultimizi beklerken orman dönebiliriz. Saber ne yakışmadı kanka? Sen niye ormanı saldın? Niye Mart'ı saldınız lan? Evet arkadaşlar, ultimiz geliyor. Birazcık sabredersek şuradan kill çıkar mı? Bakayım lane'i pushlamış. Ormanımızı dönelim. George'um seni birazcık düşüreceğim. Zaten karşıda Martis, Zilong gibi karakterler varken. Bir de seninle uğraşmayalım.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı bir düşmanı katletti.
Arkadaşlar atayım ultiye de bizim çocuk ölmesin diyecektim. Bizimki döndü last'ı aldı. Tamam tamam, sorun yok. Atmayacaktım ulti normalde. Diğerini saklayacaktım da diğeri kaçtı. İyi iyi, Alfa'nın canını kurtardık. Altın kili. Bizden ona bir hediye olsun kardeşime. Şimdi şuradan ormanlarımızı dönelim. Bir görüşü alırsak güzel olabilir. Bekleme süresi botu yapabiliriz ulti için veyahut da zırh botu, bilmiyorum ya. Zırh botu gereksiz de olabilir ama. Büyü direnci botu sanki daha okey. Ama ben bekleme süresi botu yapacağım. Bol bol ulti atayım. O sana gelecek mi? Karşı ADC'ye de bir dive falan patlatabilirim. Gök kıran da alırız.
Yat aşağı. Yok yok yok, şu an bir şey yapmaya gerek yok. Hayır. Geri çekil, kule altı bekle. Almasın seni kim kesebilir?
Tamam. Geri çekil.
Kestik onu.
Saldır. Kana susamış.
Bana mı geliyor? Ultim yok.
Geri çekil. Toplan.
Keseceksin mi kankam beni?
Durdurulamıyor.
Az kalsın kesecek daha. Bak ve vurup ulti atsa ölecektim. Arkadaşlar ben bu ADC'yi bir tur daha düşüreceğim. İyice tilt olsun. Gel bakayım buraya. Gel de sana bir tek atayım. Build'ine bakalım. O zırh botu da almamış. Severim. Gel. Hadi bakalım.
Katledildi.
Şimdi karşı ormancı doğuyor fakat ben bu riski alıp turtle yapabilir miyim? Takımdan destek gelirse neden olmasın?
Takımın kaplumbağa
Ultimiz gelecek. Mid'e bir ulti daha atabilirim gelirse.
Geri çekil.
3, 2, 1. Bekleyelim azıcık. Bekle, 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 bekle. Tamam, güzel. Bu seni kesmesin. Kes bunu. Çok güzel. Tamam, geri sizde ben bir ormanlarımı alacağım. O sırada ultimin bekleme süresi gelsin. Tapa bir bakın. Kuleleri vermezsek iyi olur. Zaten öndeyiz.
Yıkıldı.
Joe kime tilt oldu acaba?
Katledildi.
Bir arkadaş şey yazmış. Abi karşıya gelip böyle bronz aldırdığın karakterlerle işte video serisi yap da kanka. Genelde botta zaten bronz alıyorlar. Botta bir denge olmuyor. Çünkü ADC'lerin çoğu, hani bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Yanlış algılamayın beni. Genelde böyle ADC'lerin çoğu hani mükemmel oynadığını zannettiği için iyi bilen bir ADC'ye karşı geldikleri zaman tırtlıyorlar. Daha doğrusu pırtlıyorlar. O yüzden bronz alıyorlar. Bu sefer şey olmaz ya. Bu dediğiniz seri bir tık zor.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Bu arkadaş tanıyor mu acaba beni ya? <laughs> Ha, Beyze gittim.
Bir de yazabilsem var ya. Belki tanımıyordur. Gelsin izlesin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel bakayım sen buraya.
Düşman katledildi. Anlaşıldı.
Blue'yu alalım. Karşı ADC'ye tek atabiliriz. Derken bizimkiler kesti mi onu? Güzel. 5, 4, 3, 2, 1 ulti geldi. Abi Joe'ye ne bela oldum ben bu hal ya. Aa, <laughs> ya abi. Gel lan. Bari ulti atıp kill alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Blue varken ultimiz hızlı geliyor arkadaşlar. Bekleme süresi botu ve avcı darbesi de var ya. Şey, avcı darbesi demişim. Gerçi avcı darbesi değil mi? Aynen. Link.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Korumaları alalım. Tüm korumalar düşmüş gibi. Geliyorum. Lord'u aldık mı zaten maçı bitiririz. Ben sana yardıma geleceğim. Ama burada ölebiliriz. W, W, W çıktım. Güzel kurtardık. Keseriz ha bunu. Bıçaklarla kill alabilir miyim? Güzel.
Rakipsiz. Lord'da toplan. Lord'da toplan. Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Geri çekil. Lord'u katletti. Saldır. Saldır. Efsanevi. Efsanevi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Abi aman ha, ölüyordum. Onu bir tek deneyeceğim yani gelirse. Gelir mi? Base'e girdik mi? Ah be. Derken GG. Evet arkadaşlar, o kadar önde olmama rağmen gidip ADC'ye atlamadım 5 kişi yan yanayken. Tam olarak bundan bahsediyordum. Çünkü oraya girdiğimiz zaman oradan bir de çıkması var. Ya Saber zaten hani böyle kendine karşı az önce videonun başında anlattığım gibi. Hani ona karşı defansif itemlar almadığımız zaman rahatlıkla bize hani herhangi bir eşya build tercih olsun hiç fark etmez. Zaten rahatlıkla tek atabilen bir karakter, bunu biliyorsunuz. Geçen zaten Gökkıranlı tek attı adam bana. Yani içeriye girdiğimizde birini kesip çıkacağımız pozisyona bakmak gerek. Zaten hani kolay olan aslında şey. İçeriye girdiğimizde birini kesmek aslında kolay olan. Zor olan içeriye girince bir de çıkmak var. Çıktığın zaman bıçaklarla rakiplerin zırhını kırabiliyorsun. Böyle bir olay var. Bunu çoğu kişi bilmez. Üzerine atlayan kişilere hasar verebiliyorsun. Ya da fight'lar 20 saniyenin üzerinde sürdüğünde zaten çıktığın bekleme süresi artı blue vesaire derken ikinci ultiyi de atabiliyorsun. Bu da ne demek oluyor? Sen rakipten iki kişilik oyun oynamış oluyorsun. Hani hem bir kişiyi düşürüyorsun, üzerine geri kalan kişiye de şey yapıyorsun. Ve Saber'la %30 hasar da vurmuşuz. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.